Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Kartal'da bulunan Mustafa Halvetî Hazretlerinin haziresindeki bir mezar taşının kitabesini okuyacağız inşallah. Buyurun başlayalım. Hüvel Hayyül Baki. Gel efendim nazar eyle bu mezar taşıma. Akil isen, yani akıllı isen, gafil olma, aklını al başına. Salınıp gezerdim, yani salınıp gezerdim, her ne geldi başıma. Akıbet turap oldum, taş dikildi başıma. Yani toprak oldum, mezara konuldum, mezar taşı dikildi başıma. Devletlü Rıza Paşa Hazretlerinin esbak, esbakı vekili harici Elhac Mustafa Ağa'nın mahdumu, yani oğlu, merhum ve mağfur Muhammed Rıfat Efendi'nin ruhi için rızaen lillahi teala El Fatiha. Vefat tarihi de kıymetli arkadaşlar. Fi yirmi yedi Zilkaide sene bin iki yüz seksen bir. Tekrar baştan okuyacak olursak. Hüvel Hayyül Baki. Gel efendim nazar eyle bu mezar taşıma. Akil isen gafil olma, aklını al başına. Salınıp gezerdim her ne geldi başıma. Akıbet turap oldum, taş dikildi başıma. Devletlü Rıza Paşa Hazretlerinin esbakı vekili harici Elhac Mustafa Ağa'nın mahdumu merhum ve mağfur Muhammed Rıfat Efendi'nin ruhi için rızaen lillahi teala El Fatiha. Yani Allah rızası için El Fatiha. Vefat tarihi de kıymetli arkadaşlar. Fi yirmi yedi Zilkaide sene bin iki yüz seksen bir. Hicri bin iki yüz seksen bir senesinde vefat etmiş.